Hocam burada drama derslerimizi bu atölyede görüyoruz.
Sadece yazılım da öğrenmiyoruz. Öğrendiğimiz yazılımları robot tasarlayarak robot kontrolünde de kullanıyoruz.
Çok güzel. Allah muvaffak etsin. Ne güzel, ne güzel. Maşallah. Maşallah. Nasılsınız?
İyi.
Neler yapıyorsunuz bakalım? Peygamber Efendimiz rahmet peygamberi, merhamet peygamberi, sevgi peygamberi, şefkat peygamberi. Onun için şöyle onun hayatına baktığımız zaman etrafında toplananların çoğunun gençlerden oluştuğunu görüyoruz. Müslüman şudur: elinden ve dilinden emin olunan kimsedir. Diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimse, insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimse. Böyle tarif ediyor. O zaman biz güvenilen insan olmak zorundayız. Birbirimize güvenmeliyiz. Güvenimizi ortadan kaldıracak hal ve hareketlerden uzak durmalıyız. Bu anlama geliyor. Arkadaşlarımızın birbirine güvenmesi lazım. Onun için sevgili gençler, Peygamber Efendimiz'i Mevlid-i Nebi haftası münasebetiyle daha iyi tanımak durumundayız. Daha iyi tanımaya çalışalım. Onunla ilgili kitaplar okuyalım. Peygamber Efendimiz'i her zaman anarak, onun ilme, irfana, bilgiye, hikmete, okumaya, öğrenmeye verdiği önemi hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Çünkü onun getirdiği ayetler bizi hep okumaya, öğrenmeye sevk ediyor. Onun sözleri okumaya, öğrenmeye sevk ediyor. Demek ki Müslümanın hayatında okumak, öğrenmek hiçbir zaman hayatından eksik olmamalı. Ama bunu Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayayım, Peygamber Efendimizin hayatını daha iyi anlayayım niyetiyle, düşüncesiyle okursak artı ibadet etmiş oluruz. Nafile ibadet yapmış oluruz. Bakınız sevgili gençler, Peygamber Efendimizin bize en büyük miraslarından birisi de şu sözüdür: Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Ne muhteşem bir söz.
İnsanlar kendi aralarında ahlaklı olursa toplum güvenilen bir toplum olur. Huzurlu bir toplum olur. Dünyada ahlaklı olmalıyız. İbadetlerimizi ihmal etmemeliyiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Cenab-ı Hak sizleri muhafaza eylesin. Kötülüklerden muhafaza eylesin.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. 2021.